Herkese selam, ben Lina. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sosyal medyayı kasıp kavuran o olayı yakından inceleyeceğiz. Biliyorsunuz ki Blackpink çok güzel bir comeback yaptı. Ama üyeler solo olarak da performanslarına devam ediyorlar. Ve Jennie Los Angeles konserinde birkaç saniyeliğine üstünü açarak bikinisinin üzerindeki Jennie yazısını gösteriyor ve bu hareketi son zamanlarda sosyal medyayı kasıp kavurdu. Ama fanlar ikiye bölünmüş durumda. Bazıları bu hareketin artık abartılı ve fazla olduğunu düşünürken bazıları ise bu hareketin çok özgüvenli ve cesurca olduğunu düşünüyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İsterseniz o görüntüye bakalım. Ben Jennie'nin yaptığı bu hareket özgüvenli ve cesurca bir hareket. Ama dediğim gibi fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz beraber konuşup tartışabiliriz. Aynı zamanda kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü haftaya atacağım Rose'nin sahnede yaşadığı zorluklarla ilgili videodan da haberdar olmuş olursunuz. Ve aynı zamanda diğer videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Seviliyorsunuz. Tekrardan görüşmek üzere.